Merhaba dostlar, Mehmet Yılmaz kanalının Merhaba dostlar, Mehmet Yılmaz kanalının yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber geçmişe gideceğiz. Oyun dünyasına adını altın harflerle yazdığını düşündüğüm, oynanışıyla beraber hikayesinin derinliğinde kaybolan insanların varlığına şahit olduğumuz bu oyunun bu güzel hikayesini paylaşacağım sizlere. Siz de bu hikayeyi dinleyip etkilenirseniz, oyunu oynayıp hikayeyi bir de orada yaşamak isterseniz hiç zaman kaybetmeden oyunu oynayıp bu serüvene atılmanızı tavsiye ederim sizlere. Oyunumuz 2007 yılında piyasaya sürüldü. Henüz Half-Life 2 furyasının etkisini üstünden atamayan oyunculara bir sakinleştirici ilaç gibi geldi bu oyun. Daha sonraları güzel bir şekilde devam edip bizi üzmeyen bu oyunun başlangıcı olan hikayeye hiç zaman kaybetmeden başlayalım isterseniz. Hazırsanız BioShock oyunun hikayesi neydi öğreneceğimiz olan video başlasın.
Ben Andrew Ryan ve size bir soru sormak için buradayım. Bir insan kendi alın terinde hak sahibi olamaz mı? Hayır der Washington'daki adam. O ter fakirlere aittir. Hayır der Vatikan'daki adam. O ter Tanrı'ya aittir. Hayır der Moskova'daki adam. O ter herkese aittir. Bu cevapları reddettim. Bunlar yerine başka bir şey seçtim. Ben imkansızı seçtim. Ben Rapture'ı seçtim. Sanatçıların sansürden korkmayacağı bir şehir. Bilim insanlarının gereksiz bir ahlakla sınırlandırılmadığı bir şehir. Mükemmelin değersizler tarafından sınırlanmadığı bir şehir. Ve alın terinizle Rapture sizin de şehriniz olabilir. BioShock hikayesi 1960 yılında karakterimiz Jack'in uçağı okyanusun ortasına düşmesiyle başlıyor. Tek kurtulan Jack'tir ve Rapture isimli denizaltı şehrini keşfeder. Bu şehri Andrew Ryan adında bir iş adamı kurmuştur. Andrew Ryan bu ütopik şehri kurarken şunları söylemiştir. Sanatçılar için sansür korkusu olmayan bir şehir. Bilim adamları için ahlak bağlayıcılıkları yok. Büyük küçük kısıtlaması yok. Bu şehri kurmak için Andrew Ryan 20 yıl uğraşmıştır. Suyun altına inşa edilen bu şehir daha sonraları sualtı canlılarını inceler ve Adam isimli bir plazmit keşfederler. Bu keşif insanlara süper güçler kazandırır. Plazmit kullanımı insanlar arasında sınıf ayrımına yol açar. Bunu fırsat edinen eski bir gangster olan Frank Fontaine sınıfsal farklılıklardan dolayı ezilen alt grubu kışkırtarak Rapture'da bir darbe yapar. Bu darbenin ardından Doktor Bridget'la birlikte çalışır ve Adam'ı kara borsada Rapture'ın dışına satar. Çok miktarda Adam gerekeceğinden toplama işlemi için yetim çocuklar kullanılır ve bu çocukların midelerine plazmit çıkarılan canlılar nakledilir. Bu küçük kızları Little Sister olarak çağırırlar. Plazmit kullanıcılarının sayısı Rapture'da gün geçtikçe artmaktadır ve Fontaine bu kullanıcılardan bir ordu hazırlamaktadır. Bu orduyu Andrew Ryan'ı yönetimden indirmek için kullanacaktır. Fakat işler istediği gibi gitmez ve çatışmada kaybolur. Çatışma sırasında öldüğü konuşulduğunda Adam üretimini Ryan devralır. İşler Ryan için mükemmel gitmektedir.
Ta ki alt sınıftan Atlas isminde bir isyancı çıkana kadar. Atlas, Little Sister'ların bulunduğu, eğitildiği yerlere saldırır. Bunun üzerine Ryan, Big Daddies'leri bu küçük kızları korumak için üretir. Big Daddies'ler Adam tarafından güçlendirilmiş, çok güçlü bir denizaltı zırhı giydirilmiş ve psikolojisi sadece ve ne pahasına olursa olsun Little Sisters'ları korumak için hipnoz ile yönlendirilmiştir. Ryan ayrıca Splicers ordusu da kurar. Atlas bütün gücüyle Ryan'a saldırınca Rapture cehennem şehrine dönüşür. Canını kurtarabilenler başka yerlere sığınmaya çalışır ve uzaklaşırlar. Ve savaş sonrası şehir de bizim gördüğümüz hale bürünür. Her yerde Splicers, ölüler, Little Sister ve Big Daddy'ler. Yazının bu noktasından sonra bol miktarda spoiler bulunmaktadır. Değerli izleyicilerimizin dikkatine. Bu arada kanal yeni olduğu için desteklerinize ihtiyacımız olduğunu unutmadan ekleyelim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Bu olaylardan bir süre sonra bizim karakterimiz uçakla seyahat ederken uçağa düşer. Enkazdan sadece Jack kurtulur ve yakındaki bir deniz fenerine doğru yüzer. Deniz fenerinin altında bir araca binerek Rapture'ı keşfeder. Şehre ilk adım attığında Atlas, karakterimiz de bir telsiz yardımıyla bağlantıya geçer ve ailesini kurtarmak için yardım ister. Ailesi bir deniz aracının içindedir ve Andrew tarafından orada tutulmaktadır. Atlas tarafından bize verilen görevleri yaparak bu deniz aracına kadar ilerleriz. Bu sırada birçok aksiyon yaşarız. Deniz aracına geldiğimizde Andrew bu aracı imha eder. Atlas bu olaya çok öfkelenir ve bizi Andrew'u öldürmemiz için gönderir. Yaşayacağımız aksiyonlar içerisinde ilk gördüğümüz Little Sister ölmüş bir Big Daddy'nin yanında durmaktadır. Atlas bu küçük kızı öldürmemizi ve bütün Adam'ı almamızı söyler. Fakat bu sırada bizimle bağlantıya geçen Doktor Tenenbaum eğer Little Sister'ları serbest bırakırsak bize ödül ve bir miktar Adam vereceğini söyler. Andrew'un saklandığı yere giderken birçok mekandan geçer ve cesurca savaşırız. Andrew, Ryan'ın ofisine ulaştığında Jack yani karakterimiz çok ilginç bir gerçeği öğrenir. Andrew Ryan bizim babamızdır. Fontaine bizi ana kucağından kaçırmış ve dış dünyaya göndermiş. Adam satmak için dış dünyayla bağlantıları olduğunu biliyoruz zaten. Hızlı yaşlanmamız için de Adam kullanmış ve doğru zaman gelip bizi Andrew'a karşı kullanmak için bekletmiştir. Tabi bunu öğrenince herkes şok. Andrew Ryan artık daha fazla yaşamak istememektedir. Bu olanların yükü ona çok ağır gelmektedir ve bizden kendisini öldürmemizi ister. Bunun için bizim karakterin yani Jack'in beynine daha önceden hipnoz yoluyla yerleştirilmiş bir cümleyi kullanır. Would you kindly?
Would you kindly? Would you kindly get this? Would you kindly find that? Would you kindly find red? Would you kindly find? Would you kindly get this thing? Would you kindly head to Ryan's office and kill the son of a bitch?
İşte bulmacanın bütün parçaları o anda yerlerine oturur. Uçaktayken bir not açarız ve bu notta Would you kindly yazar. Uçağı düşürmemize neden olan işte bu olaydır. Tam da Rapture'ın üzerinde. Genetiğimiz Ryan ile aynı olduğundan kimsenin geçemeyeceği kapılardan geçebilir ve istediğimiz mekana girebilirdik. İşte bunlar büyük bir planın parçasıydı. Parçasıydık.
Ryan'ı öldürdüğümüzde Atlas şerefsizi kendisinin Fontaine olduğunu bize telsizle açıklar ve sistemin kontrolünü ele geçirerek bizi öldürmeye çalışır. Karakterimiz uzun süre baygın kaldıktan sonra uyanır. Bizi kurtaran Doktor Tenenbaum ve Little Sister'lardır. Jack, Little Sister'ların yardımıyla Fontaine'i bulur. Fontaine korkudan vücuduna çok fazla Adam enjekte eder ve bir canavara dönüşür. İşte oyun sonunda bu canavarla savaşırız. Bu canavarı öldürmek için vücudundaki Adam'ı enjektörle çıkarır ve onu yok ederiz. Oyun sonunda bize Little Sister'lar tekrar yardım eder ve canavarın bedeninden bütün Adam çıkarılır. Bioshock hikayesi burada bitiyor dostlar. Oyun içinde verdiğimiz kararlar 3 farklı sonla karşılaşmamızı sağlıyor. Sonlardan ikisi aynı fakat biri biraz daha yumuşak sesle söylenirken diğeri daha sert bir şekilde söyleniyor. Bunun nedeni Little Sister'ları öldürmüş olmanız. Hepsini öldürdüyseniz hikayenin sonu nefretle anlatılıyor. Oyunda eğer hiç Little Sister öldürmediysek iyi bir sonla bitiyor. Little Sister'ları Rapture'dan kurtarıyoruz ve onlara güzel bir hayat sunuyoruz. Eğer birden fazla Little Sister öldürdüysek Jack kızları öldürerek Adam'ı alır ve denizaltıyla yeryüzüne çıkar. Onunla birlikte diğer deniz araçlarıyla Splicers'lar da çıkar. Yukarıdaki kurtarma denizaltısındaki herkesi öldürür ve nükleer bombayı ele geçiririz. Dediğimiz gibi BioShock'un hikayesi bu kadardı. Siz de bu mükemmel oyunu oynamak ve keyifli saatler geçirmek istiyorsanız ve eleştiri videosunu da izlemek istiyorsanız yorumlar kısmında bunu belirtmeniz yeterli olur. Ben Mehmet Yılmaz. Her zaman söylediğim ve söyleyeceğim gibi oyun oynayın ve hayattan zevk alın. Video bitti. Bye bye.
Muscle. And with that, farewell or до свидания, Jack.